Merhaba arkadaşlar. Bugün, günlük yaşantımızda sıkça kullandığımız akaryakıt ürünlerinin neden olduğu yangınları ve bu yangınlara nasıl müdahale etmemiz gerektiğini konuşacağız. Bu bilgiler, özellikle tehlikeli maddelerle çalışanlar ve bu konulara ilgi duyanlar için çok önemli. Akaryakıt yangınları. Akaryakıt, benzin, mazot ve gaz yağı gibi, yer altından çıkarılan ham petrolün damıtılmasıyla elde edilen akıcı ve yanıcı ürünlere verilen genel bir isimdir. Akaryakıtın özellikleri. Akaryakıtların yangın güvenliği açısından bilmemiz gereken bazı önemli özellikleri vardır. Suya göre daha hafiftirler. Sıvı haldeki akaryakıtlar yanmazlar, yanabilmeleri için önce buhar haline gelmeleri ve havayla karışmaları gerekir. Akaryakıt buharları havadan ağırdır ve bu nedenle bulundukları yerin alçak noktalarına, hendek veya çukurlara çökerler. Bu buharların solunması zararlıdır ve baş dönmesi, baygınlık hatta ölüme neden olabilir. Tam dolu akaryakıt tankları veya varilleri, içlerinde buhar hacmi olmadığı için teorik olarak patlamaz veya yanmaz. Ancak, boş tanklar ve variller, içlerinde buhar ve hava karışımı bulunduğundan daima tehlikelidir. Boş sarnıçlı kamyonlara ve varillere ateşle yaklaşmak doğru değildir. Akaryakıt yangınlarının oluşumu. Akaryakıt buharlarının tutuşması için açık alev gerek yoktur. Yanma noktasına kadar ısınmaları veya sıcak bir cisimle temas etmeleri yeterlidir. Akaryakıt yangınları genellikle şu durumlarda meydana gelir: açık kaplardaki akaryakıtın buharlaşarak bir ateş kaynağıyla teması. Temizlik amacıyla kullanılan petrol ürünlerinin buharının ateşle teması. Akaryakıt tanklarının kapaklarının temizlik için açılmasıyla yayılan buharların ateşle teması. Akaryakıt buharlarının bulunduğu ortamlardaki motorlardan veya elektrikten çıkan kıvılcımlarla temas etmesi. Akaryakıt yangınlarının söndürülmesi. Akaryakıt yangınları, hızlı bir şekilde parlaması ve alev seli şeklinde yayılması nedeniyle oldukça tehlikelidir. Söndürme yöntemi, yanan akaryakıt miktarına, içinde bulunduğu kaba ve ortama göre değişir. Boğma sistemi, akaryakıt yangınlarında, yanan madde ile havanın ilişkisini kesmek için boğma sistemi kullanılmalıdır. Su, su, akaryakıt yangınlarında pülverize, yağmurlama şeklinde kullanılırsa hem soğutur hem de havayı keserek yangının yayılmasını önler. Kuru kimyevi toz, K, K, T ve karbondioksit, C O iki, başlangıç halindeki akaryakıt yangınlarını söndürmede etkilidirler. Oksijenle teması keserek yangını söndürürler. Köpük, foam, akaryakıt yangınlarının söndürülmesinde en etkili söndürücüdür. Köpük, akaryakıttan daha hafif olduğu için yanan maddenin üzerinde on beş ila yirmi santimetre kalınlığında bir örtü oluşturarak oksijenle teması keser.
Önemli müdahale taktikleri, açık alanlardaki yangınlara rüzgar arkadan alınarak, yangının önü kesilerek müdahale edilmelidir. Akaryakıt tanklarında ve tankerlerinde yangın çıkarsa, öncelikle hava ile teması sağlayan kapakların kapatılması denenmelidir. Eğer kapaklar kapatılamıyorsa, su ve köpük birlikte kullanılmalıdır. Akaryakıt depolanan yerlerde çıkan yangınlara dışarıdan müdahale edilmeli, içeriden müdahale edilmemelidir. Umarım bu bilgiler, akaryakıt yangınları konusunda farkındalığınızı artırmıştır. Güvenliğinizi sağlamak için bu tür tehlikelerin özelliklerini ve doğru müdahale yöntemlerini bilmek hayati önem taşır.